Şimdi yapacağımız arkadaşlar, her boşluğa ve trabzan başına üzerine almadan sık iğne yapmak. Boşluk ve trabzan başına yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, üzerine almadan hem boşluklara hem de trabzan başlarına şu şekilde ilmeğimizi yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonumuza geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size önce. Gördüğünüz gibi hafif kıvrımlar oluştu işimizde. Ama bu önemli değil arkadaşlar. İlerleyen aşamalarda bu kıvrımlar düzelecek. Hiçbir şey kalmayacak. Hemen şuradan birleşimimizi yapıyoruz. Evet. Bir sonraki sıramızda arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. İlk trabzanımızı oluşturacağız. Şöyle biraz daha şurayı tekrar alayım ben. Şu şekilde hafif yukarı doğru kaldırıp milimizi çevirip ilk trabzanımızı oluşturuyoruz. Bu sıramızda arkadaşlar bütün sıraları ikili trabzan yapacağız. Yalnız trabzanlarımızı bu şekilde değil, arkadan alarak, arkadaki ilmekten alarak oluşturacağız. Şu şekilde ikili trabzanımızı arkadaki ilmeğe batırarak oluşturacağız. Şu şekilde.
Evet, bu sıramız da komple bu şekilde döneceğiz arkadaşlar. Evet, 9. sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 9. sıramızda bu şekilde tamamladık. Şimdi milimizin üzerine yine iki sıra ip alıyoruz arkadaşlar. Birleştirme yerimizden sayıyoruz. 1, 2, 3. trabzan arkadaşlar. Tekrar göstereyim. 2 tane ip aldık. Şurası bizim birleştirme yerimiz. 1, 2, 3. trabzanın altıyla şuradan ipimizi geçirip yine ikişerli olarak alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve şuradan göstereyim. Şurası battığımız yer. Bir tane atlıyoruz. Üçüncü ilmeğe birleşim yapıyoruz. Şu şekilde. Yine iki tane alıyoruz. Bir tane atlıyoruz. Üçüncüye geçirip 3 seferde çekiyoruz. Birleştirdiğimiz yer, bir tane bırakıyoruz. Şuradan birleşim yapıyoruz. Yani arada burada bir boşluk, şurada bir boşluk oluyor arkadaşlar. Bir tane üst kısımda atladığımız yerde boşluk, bir tane altta. Tekrar yapıyorum. İki tane alıyorum. En son birleşim yaptığımız yer, bir tane boşluk bırakıyorum. Bir sonrakinin altından milimi geçirip ipimi alıyorum. 3 seferde çekiyorum. Daha önceki battığım yer, bir tane boşluk bırakıyorum. Bir sonrakinden yapıyorum.
Şu şekilde. Tekrar yapıyorum. 2 tane alıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Bir sonrakinin altından milimi geçirip 3 seferde alıyorum. Şuradan bir önceki yaptığım yer, bir tane boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine birleşim yapıyorum. Şu şekilde. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna geldik. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3 ilmeğimiz var. Biliyorsunuz bir tanesini boşluk bırakıyoruz. Bir sonrakine böylece iki arada birer tane ilmeğimiz kalarak sırayı tam olarak tamamlamış oluyoruz. Evet. Son sıramızı da yapalım. Yine arkadan bakıyoruz. Bir tane dolu, bir boş ve bir sonrakine birleşimimizi yaparak sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim modelimizi. Gördüğünüz gibi etraftaki kıvrımlar yok oldu arkadaşlar. Görüldüğü gibi gayet düz, düzgün, 3 boyutlu çok güzel bir model oluştu. Bir sonraki sıramızda arkadaşlar her bir ilmeğe üzerine almadan sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Her bir ilmeğe üzerine ip almadan sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. Hemen. Evet, şöyle göstereyim. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Modelimizin daha çok açığa çıkmasını, üst kısmının daha düz ve düzgün olmasını sağlıyor bu sıra.
Şu şekilde bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıramızı da birleştiriyoruz. Evet. Şimdi bundan sonra evet, sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bu sıramızı üzerine ip alarak sık iğne yapacağız. Tek seferde çekeceğiz. Yalnız şu ilmeğin arka kısmına batıracağız arkadaşlar. İlmeğin arka kısmına batırıp tek seferde çekeceğiz. Şu şekilde. İlmeğin arka kısmına batırıyoruz. Tek seferde çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde. Bu sıramızda böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Son birleştirmemizi yapıyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdiki yapacağımız sırada arkadaşlar, evet, sıramızı tamamladık arkadaşlar. Milimizi hafif gevşettik. Çevirip ipimizi alıyoruz ve ilk trabzanımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, milimizin üzerine ip alacağız. Alttaki trabzanların iç kısmından değil, şurada gördüğümüz şu boşluklardan, şu boşlukların şu kısmından ipimizi geçirip aradan trabzanımızı oluşturacağız arkadaşlar. Araya zincir çekmiyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Son geçirdiğimiz yerin hemen yine altından ve bu tarafından geçirip trabzanımızı oluşturuyoruz. İki seferde çekiyoruz arkadaşlar. Görüntü şu arkadaşlar. Şuradan birkaç tane daha yapayım. Şu şekilde.
Yani trabzanların bu alt kısmından değil de şu ilmeklerin olduğu kısımdan arkadaşlar geçiriyoruz. Şu ilmeklerin hemen altıyla, şu trabzan kısmından geçirmiyoruz. Şu ilmeklerin altından geçiriyoruz. Şuradan hemen ve şuradan. İkisinden birden geçiriyorum. Çekiyorum. Ve iki seferde trabzanımızı oluşturuyoruz. Tekrar göstereyim. Evet. Şöyle görüntüyü göstereyim size arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bir zincir oluşumu görünüyor. Bu şekilde bu sıramızı da devam ediyoruz arkadaşlar. Birkaç tane daha yapayım. Daha net görünsün. Bir sonrakini yaparken şuradan yine geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan geçirdik. Buradan çıkardık. Yani ikisinden birden almış oluyoruz. Şu şekilde. Birinci geçirdiğimiz yerden çıkartıyoruz ipi. Tekrar alıyoruz. Yine bir sonrakinden böyle devam ediyoruz. Yani arada boşluk oluşturmuyoruz. Şöyle göstereyim. Evet. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar. Evet. 13. sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Karşı tarafla birleştiriyoruz. Evet. Şu şekilde göstereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar 14. sıramızda her sıraya, her ilmeğe sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine ip almadan her ilmeğe sık iğne yapıyoruz.
Şu şekilde. 14. sıramız aynı zamanda son sıramız arkadaşlar. Bu sıradan sonra modelimiz tamamlanmış oluyor. Sıramızı bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar sıra sonuna kadar. Evet, sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Karşı tarafla bağlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet. Modelimizi tamamladık. Şimdi arkasına ipi gizleyelim. Fazlasını kesiyoruz. Yani orta kısmı da biraz daha sıkıştırabiliriz.
Evet, suplamızı tamamladık arkadaşlar. Umarım siz de benim gibi keyif alırsınız. Yapması kolay, gösterişli, güzel bir model. Kanalımızda kalmayı, yeni paylaşımlarda bizi takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar.